وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. وَلَا
Şimdi dini mübini İslam'ın hak yoluna davet etmek gerektiği bu ayeti kerimede vurgulanıyor ve Rabbimiz buyuruyor ki vel tekün, olsun. Kimden? Minküm, sizden. Kim olsun? Ümmetün, bir ümmet, bir topluluk. Bakın yine nekre geldi ve sonra fiil geldi. Öyle ümmet ki yed'ûne, davet ediyorlar. Neye? İlel hayri, hayra davet eden bir topluluk olsun. Başka ne yapıyorlar? Hayra davet ediyorlar. Ve ye'murûne, emrediyorlar. Neyi? Bil ma'rufi, ma'rufu, iyiliği. Maruf demek Allah'ın emrettiği ve aklın güzel saydığı şeyler. Ve yenhevne, ve nehyetsin, yasaklasınlar. Yani yasaklayan bir topluluk olsun. Yine sıfat oluyor. Ümmetün, bir ümmet, hayra davet eden, marufu emreden bir ümmet, yine bu da sıfat oluyor. Ve yenhevne anil münkeri, kötülükten nehyeden bir topluluk olsun. Ve ulaike, işte bunlar var ya, emri bil maruf yapan, nehy anil münker yapan, insanları hayra davet eden kişiler, hüm, ancak ve ancak onlar el müflihune, kurtuluşa erecek olanlar bunlardır. İçinizden hayra davet eden, marufu yani İslam'ın ve aklın güzel gördüğü şeyleri emreden, münkerden yani İslam'ın ve aklın çirkin saydığı şeylerden nehyeden, engelleyen bir topluluk olsun. İşte kurtuluşa erecek olanlar sadece bunlardır. Burada min teb'iz içindir derler. Yani sizin bir kısmınız olsun. Yani hepiniz bu işi yapacaksınız diye bir şey yok ama bu işi yapacak özel vazifeli hocalar olsun diye Allahü Teala emrediyor ama asıl kurtuluşa erecek kişilerin de bu işi yapanlar olduğu bizlere beyan ediliyor. Tabii daha sonraki ayette gelecek. Mesela bakalım şuradan, şurada. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnas. İnsanlar arasında çıkartılmış en hayırlı ümmet siz oldunuz. Özelliğiniz ne? Te'murûne bil maruf ve tenhevne anil münker. Marufu emreder, münkerden nehyedersiniz. Bunu kim yapıyor? Hocalar mı? Bakın, ümmetin, ümmete bir görevdir bu. Hocalar bu işi elbette ki daha fazla yapmalıdır. Ama bu emri bil maruf ve nehy anil münker vazifesi herkesin görevidir.
La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.